Stratalks'ta bu hafta birinci yıl dönümünü idrak ettiğimiz Ukrayna-Rusya savaşını değerlendireceğiz. Bütün boyutlarıyla bunun küresel dengeler açısından ne anlama geldiğini ve bölgemiz açısından sonuçlarını ele alacağız. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısıyla başlayan krizin birinci yılını geçen hafta doldurduk. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in verdiği talimatla başlayan taarruz bir yıl içerisinde karşılıklı toprak alışverişleriyle ama bir yandan da çok sayıda askerin ve sivilin hayatını kaybetmesiyle sonuçlandı. Artık hepimiz biliyoruz ki bu yaşanmakta olan savaş sadece Rusya ve Ukrayna arasında bir silahlı çatışma değil. Sadece o bölgeyi de ilgilendirmiyor, aslında dünyanın tamamını ilgilendiriyor. Bize ne gösterdi bu bir yıllık Ukrayna krizi diye sorarsak temelde dört noktanın öne çıktığını görüyoruz. Her şeyden önce Birleşmiş Milletler dediğimiz sistemin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir daha çatışma olmasın, savaş olmasın, büyük balık küçük balığı yutmasın diye kurulan sistemin ciddi anlamda bir reforma ihtiyaç duyduğu bu savaşta bir kez daha ortaya çıktı. Zira Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyelerinden biri olan Rusya, yine bir Birleşmiş Milletler üyesi olan Ukrayna'ya saldırdığında onu saldırıda men edebilecek Güvenlik Konseyi'nin herhangi bir karar alması mümkün değil. Zira Rusya'nın veto gücü var ve ancak genel kurul yoluyla Rusya'ya tavsiyede bulunabiliyorsunuz. Nitekim savaşın birinci yılı dolayısıyla Birleşmiş Milletler Genel Kurulu bünyesinde yapılan oylamada çok sayıda ülke Rusya'yı işgal ettiği topraklardan çıkmaya davet etti. Çok az ülke Rusya'nın yanında yer aldı ama azımsanmayacak miktarda da aralarında Çin, Hindistan gibi ülkelerin bulunduğu bir çekinser ülkeler topluluğu var. Hiçbir anlamı olmayan bir karar, moral anlamı var sadece, etik anlamı var sadece. Çünkü bir yaptırım gücü yok. İkinci anladığımız şey bu savaştan, Bunun aslında yine sadece Rusya ile Ukrayna arasında bir mücadele olmadığı ama Batı ile aslında Rusya ve Çin arasında devam etmekte olan bir çifte vekalet savaşı oldu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın imzasıyla yayınlanan Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'nden daha belki Stratalk'larda bahsetmiştik. O Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'nde açıkça Amerika Birleşik Devletleri Rusya'yı bir hasım olarak nitelendirmiş, Çin'i ise güçlü bir rakip ve gelecekte bir meydan okuyucu olarak nitelendirmişti. Bugün Ukrayna'da Rusya'ya karşı yürüttüğü Batı'nın vekalet savaşı ilk planda Rusya ile A B D ve İngiltere arasında bir vekalet savaşı gibi gözükse de aslında bunun gerisinde Rusya'ya destek veren Çin'le de yürütülen bir vekalet savaşı niteliği ve görüntüsü taşıyor. Bunun bir sonraki adımı dünyanın başka bir coğrafyasında benzeri bir çatışmanın ortaya çıkması olacak gibi gözüküyor. Pek çok uzmana göre o coğrafyada Güney Çin Denizi olacak, Tayvan Boğazı olacak ve bu kez A B D belki de Tayvan üzerinden Çin'e karşı bir vekalet savaşı yürütürken Rusya Çin'in yanında yer alabilecek. Savaşın bize gösterdiği üçüncü sonuç, bu sayede Amerika Birleşik Devletleri'nin Batı bloğu içerisinde safları sıkıştırma ve sıklaştırma imkanı bulduğu. Nitekim Rusya'nın bir tehdit olarak yükseldiği gösterilerek İskandinavya ülkeleri İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya başvurması sağlandığı gibi bugüne kadar ordularını silahlandırmaktan mümkün mertebe kaçınan, başta Almanya olmak üzere pek çok batılı ülkenin de silahlanmaya daha fazla para harcamasını Amerika Birleşik Devletleri sağlamış oldu. Almanya yarısını Amerika Birleşik Devletleri'nden, yarısını da iç kaynaklardan temin etmek üzere ordusuna yüz milyar avroluk silah alacağını açıkladı. Ama onunla sınırlı değil. Polonya'dan Romanya'ya, Bulgaristan'dan Çek Cumhuriyeti'ne kadar NATO içerisinde pek çok ülke ve NATO dışında Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiki olan Japonya, Güney Kore, Yeni Zelanda, Avustralya gibi ülkeler A B D öncülüğündeki saflarını sıkılaştırma içine girmiş bulunuyorlar. Dolayısıyla bu kriz aynı zamanda Amerikan silah üreticileri tarafından da bir anlamda fırsat olarak da görülmüş oldu. Ve sonuncusu, bu krizin bize gösterdiği ekonomik yaptırımların kısa ve orta vadede kendi ayakları üzerinde durabilen, yeterli hidrokarbon rezervine sahip olan ülkeler için sonuç doğurmadığı tezi bir kez daha doğrulanmış oldu. Nitekim geçmişte bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran İslam Devrimi ile başlayan süreçte yaklaşık kırk yıl boyunca İran'a uygulanan ekonomik ambargolar İran'da rejimin değişmesine sebep olmadığı gibi, yaşanan pek çok zorlukları, güçlükleri bir kenara bırakıyorum. Rusya'ya da sadece ekonomik ambargolar yoluyla ve yaptırımlar yoluyla bir şey kabul ettirmenin mümkün olmadığı ortaya çıkmış oldu. Peki ne olacak bundan sonra? Önümüzdeki bir yıl aynı şekilde devam mı edecek? Karşılıklı toprak almalar, toprak kayıpları, bombalamalar bunlar sürecek mi? Görünen o ki A B D ve İngiltere bu savaşın kolay kolay bitmesini istemiyor. O yüzden Ukrayna'yı silahlandırmaya ve cesaretlendirmeye devam edecekler. Amerikan Başkanı Biden'ın Kiev'e yapmış olduğu ziyaret sırasında dile getirdiği hususlar aslında niyetlerini çok açık bir şekilde ortaya koyuyor. Rusya ile katiyen bir mücadeleye girişmeyecekler ama Ukrayna'yı da desteklemek, desteklemekten vazgeçmeyecekler. Böyle olunca da Türkiye gibi bir an önce barış masasının kurulmasını, ateşkesin sağlanmasını isteyen ülkelerin işi daha da zorlaşıyor. Ama Türkiye bundan vazgeçmeyecek. İki kuzey komşusu arasındaki bu çatışmanın en azından ateşkese doğru gitmesi için elinden gelen çabayı göstermeye devam edecek. Şu son bir yıl içerisinde elle tutulur somut tek başarıyı da elde etmiş olan ülkenin Türkiye olduğunu unutmayalım. Türkiye müdahil olmasaydı tahıl anlaşması olmazdı. Türkiye müdahil olmasaydı taraflar arasında esir değişimi olmazdı. Ve Türkiye müdahil olmasaydı tarafların Dışişleri Bakanları herhangi bir yerde dünyada bir araya gelemezlerdi. Türkiye iki komşusu arasında barışın bir an önce tesis edilmesi için bugüne kadar sürdürdüğü çabaları devam ettirecek.